Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Alman. Bugün sizinle beraber Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, az önce gördüğünüz gibi Surge vardı arkadaşlar. Surge aslında yeni çıkarmadım, rütbesinden de anlamışsınızdır şu üstteki dokuz rütbeden. Ee, bunu biz Enes bir keresinde bize gelmişti, bayağı bir oldu. Bar- galiba dört beş gün oldu geldi, çok hatırlamıyorum. Şuradaki e, nereden çıkarmıştı aga? Ya şu mega kutusundan ya da şuradaki büyük kutulardan çıkarmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesapta çalmadım. Amber gene bende var gördüğünüz gibi. Hesap çalmadım. Bayağı bir bereketli hesap bu arkadaşlar. Surge çıkardım. Bayağı bir e, çok oynamadım aslında. Arada bir girdim oynadım. Ama çok güzel abi. E, mesela tek hesaplaşmada iki dakikaya tık tık indiriyorsun adamları. Çok güçlü. Hatta bize bir maça girelim, deneyelim. Oha lan, iki dakikaya on kişi oldu. Evet, girelim şöyle. Şöyle hop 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 hop. Tabi biraz şey sıkıntı. Mermisi çok yavaş doluyor. O yüzden biraz sorun. Orada bir Edgar gördüm. Aa, Dero çocuk. Allah. Gel lan buraya. Ya da gelme, tamam tamam abi, ultisi varmış. Ben ne ara maça girdim, ne ara videoya girdim. Haberim Allah. Tamam abi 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 abi. Abi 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 yaktın beni abi. Neyse, yeni maça gireriz biz de yani, mantıksız. Mantıkslı bence. Bakalım. Kuzul o ne be? Öyle isim mi olur? Gördüğünüz gibi tık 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 tık. Herkesi indiriyoruz. Hatta şunu da basalım, hızlı koşalım. Hop. Şöyle şöyle vur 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 vur. Of. Dört mermi gerekiyor şimdi iki şeyin olunca, enerjin olunca. Şunu alayım. Oh. <gasps> Ana. Oh, topla topla. Oh, çal çal. Oh. Mis vallahi, mis mis. Kutu alıyorum bedava. Oh, hayat bana güzel. Hop kır. Hop zınk. Tamam. Adam yok mu lan? Aha. He, sanki görmedik. Orada da bir kutu var. Akşam, akşam ezanımız da okundu. Müthiş. Ben bir mermiyi doldurayım. Şu az önce öldürdüğüm Rosa'nın yanında bir kişi daha vardı. Gör. Aha. Bu muydu? Daryl mıydı? Aman olsun. Adam mı ayırt edeceğim ben? Gel lan buraya. Yaktım oğlum çıranı. Hop basalım ultimizi.
Aha, El Primo. Şunu, aha, enerjimi buldun lan sen. Gördüğünüz gibi tık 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 indiriyorsunuz arkadaşlar adamları. on kupamızı da aldık. Aa. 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 Görevlere girdiğimizde burada Surge'le yirmi dört düşman öldür var. Aa. Aa. Baba. Yeni görüyorum gerçekten de. Ben çünkü çok görev yapmam. Sadece video için yaparım. O da video için. Evet, duyduğunuz gibi video için. Gel buraya işte, öldüreyim. Öldüreyim. Tamam mı abi, öldürmeyeyim. Sen beni öldür, rahata çık. Ya aga şöyle. Diğer kulübümden bir şey açtım arkadaşlar. Ah, bu kim la? Bu hangi Tomar? Sen kimsin aga? Sen kimsin? Aa, sen kimsin? Aga bu kim? Bu kim la? Hesabımızı hesabımızı çalar da. Profiline bakalım. Tamam, tamam. Güzel aga, güzel karakter. Selam, hesap takas. Amin. Hesap diyor ya. Yürü git. Dur. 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 Hesabımı sana yar ettirmem. Hesap bana özel. Açılmıştır. Saklayacağım. Telefon ne zaman bozulacak bilmiyorum. A, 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 a. Allah. Bunlar beni pişmaniye yapacak oğlum. Kaç lan, kaç lan. <laughs> Düştün oğlum tuzağıma bir kere. Orada bir orada bir şeyli gördüm. Orada bir Daryl görmüşüm ben. Abi abi ben niye öldüm ya? Abi demekten ağzımız yoruldu aga ya. Ben bu Tomar'ı sileceğim aga. Bir dakika, arkadaşlıktan silelim. Nerede? Aa bu. Kal kaldır. on altı şu Duracell'i de kaldır. Duracell kim oğlum?
Buse Duygu kim ya? Kim kabul ediyor? Mariana kim? Aa, Lara. Git. Bu da git. Pro kalsın aga, pro gibi. iki yüz iki kapadı. Batman kalsın. Lulu kim ya? Lulu kim? Lulu. Lulu. Lulu git. Bu ne yabancı isimleri almışım ben hep böyle. Öneriyor mu arkadaş? Önermiyorum arkadaş. O da olur. Aga güzel Surge çıktı. Yani müthiş. Bütün bundan sonra büyük kutuları Büşra'ya, mega kutuları ise Enes'e açtıracağım. Hatta bugün e, tabletteki hesabım var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. E, tabletteki hesabım has, e, hesabımı mega kutu açtım. yedi yazdı ve şey çıktı arkadaşlar, adı neydi? Hmm. Onun adı neydi? yedi yazdı ve Shelly'nin aksesuarları çıktı arkadaşlar. İkisi de çıktı. Ben Shelly'yi ne ara yükselttim? Yani ne ara yedi, yedi seviye Allah. yedi seviye yaptım da onun bana şey geldi, aksesuarı ya. Gerçekten şu an şaşıyorum. Şaşmakla kalmıyorum. Şaşıyorum. Aa, yani yedi yazacaktı, şimdi mi yazacak? Başka zaman yazabilirdi yani abi. Ben şansımı burada istemiyordum ama. Tövbe tövbe. Olsun ama yine de yani. yedi yazdı. Shelly'nin aksesuarları çıktı. Fena değil yani. Biri, biri ileri koşma mıymış neymiş? Diğeri de e, adı neydi unuttum ben şimdi. Eee neydi la? Allah. Hey. Aa, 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 aa. Allah. Öldüm öldüm kız. Ölmedim kız. Nerede lan bu? Gel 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 gel. Gel de sen, ben senin o ağzını burnunu kırayım bir. On rütbe, on rütbe yaşasın, on rütbe, on, on rütbe. Arkadaşlar bazı kişiler adı neydi? Mega kutu açıyor, karakter çıkıyor, diyor ki Supercell hediye verdi. Mesela ya da bazenleri şuradan e, şeyden ödüllerden şey geliyor. Adı neydi? Mega kutu açıyorsun. Diyor ki Supercell bana hediye verdi. Aga Supercell sana niye hediye versin? Bir kere mantıksız düşünmen lazım. Mantıklı. Mantıksız. Aa! La. Ben önceki sezonu bitirmemişim. Şu, bak şu e, diğer önceki bir sezon.
Bu da şimdiki sezon. Aa, eşit gidiyorum ya. Dur bakayım, orada da öyle miydi? Aynen. Aa, aa. Baba. Şurada Lu veriyor. Burada yok, burada Lu veriyor. Burada Colette veriyor. Ne değişik bir şey oldu. Vallahi anlamadım gitti aga. Ee, ne yapalım biz, şöyle bir daha oyuna maça bir girelim. Bayağı bir kupada kasmaya başladım hatta. Fark etmiyorum. Az sonra şimdiki hesabımı göstereceğim. Vallahi çok sıkılıyorum. Sabrım taşmasın. Gel lan buraya. Bul bak, sabrımı taşırma. Zaten canım sıkılıyor. Zaten İstanbul'a kar yağmıyor. Ama yağacak. Yağacak arkadaşlar, yağacak. Haberlerde duyduysanız yağacak. Yağacak. Bakalım ne zaman yağacak. Evet, hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar diyorum. Hepinize hoşçakalın arkadaşlar. Bu videoyu like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada video bittiği için böyle konuşuyorum. Önceden video bitti demem lazım. Hadi neyse gençler, canınızı çok fazla sıkmayayım. Görüşürüz. Bye bye.